Evet sevgili izleyiciler, 80. bölümle devam ediyoruz. Al-i İmran suresi 80. bölüm ayet 87, 88, 89. Bu ayetlerin tefsirlerini şimdi okuyacağız. Bütün hepsi anlamına gelen ecmaîn kelimesi mealinde olduğu şekilde insanlara bağlanabileceği gibi Allah melekler ve insanlara da bağlanabilir. Bu takdirde mana şöyle olur. İşte onların cezası hem Allah'ın hem de meleklerin hem de insanların lanetine uğramalarıdır. Bütün insanların laneti şeklindeki manayı lanetlenenlerle aynı yolda bulunanları da lanetleyenler arasına kattığı gerekçesiyle itiraz edilmiş ve buna karşı değişik açıklamalar yapılmıştır. Kanaatimizce burada tasvir edilen inkarcılığın insan olma sıfatıyla ve insanlığın maşeri vicdanıyla bağdaşamayacağı vurgulanmaktadır. Allah'ın laneti onların rızasından ve ahiret nimetlerinden yoksun bırakıp ağır cezalara çarptırması, meleklerin ve insanların laneti ise onları kötülükle anmaları şeklinde açıklanmıştır. Bu ve benzeri ayetlerden bazı Zeydiye müfessirleri belirli olsun olmasın kafirlere lanet okunmasının caiz olduğu sonucunu çıkarmış ve Neveyi hadislerin zahirinden bunun haram olmadığı anlamına çıktığı söylemişse de Gazali Allah'ın küfür üzere öldüklerini bildirdikleri dışındaki insanlara kafir de olsalar insanlara lanet okumanın haram olduğunu belirtir. Bazı hadislerde müminin kimliğini belirleyen özellikler sayılırken lanetkar olmanın mümine yaraşmayacağının ifade edilmesi de bu anlayışa destekler. 88. ayetin tefsiri. İlk cümlede halidine fiha geçen ha zamirinin lanet kelimesinin yerine kullanıldığı anlayışından hareketle mealinde bu cümle ebedi olarak bu lanetin içine gömülüp gideceklerdir şeklinde tercüme edilmiştir. Bu zamirin daha önce geçmemiş olmasına rağmen cehennemi belirttiği veya laneti belirtmekle beraber onun sonucunun yani yine cehennemin kastedildiği görüşü esas alınırsa bu cümleye ebedi olarak cehennemde kalacaklardır şeklinde mana vermek gerekir.
89. Ayetin tefsiri. İslam'da günah işleyenlere bir daha dönüşü olmayan bir yola girmiş ve tamamıyla dışlanmış insanlar olarak bakılmadığı ve Yüce Allah'ın istedikleri günahın ağırlığı ne olursa olsun kullarına karşı ne kadar bağışlayıcı ve merhametli olduğu bu ayette çok açık bir biçimde ifade edilmiştir. 86-88. Ayetlerde tasvir edilen günah ve cezalardan sonra tövbe kapısının hala açık olduğunun belirtilmesi, Müslümanlara insanlar arası ilişkilerde de bağışlama ve hoşgörünün yaygınlaştırılmasında başkalarına örnek olma ödevini yüklemektedir. Şu var ki büyük günahı işleyen kişilere tövbe kapısının açılması zahiren pişmanlık belirtmelerinin istenmesi demek değildir. Nitekim ayette ama bundan sonra tövbe edip kendilerini düzeltenler başka buyurulmuş ve tövbenin samimi olduğunun iyi davranışlarla ortaya konması istenmiştir. Buna göre beşeri ilişkilerde de kusurlu tarafın bağışlanma ve hoş görülme beklentisi içine girerken kendisine düşen vecibeleri ihmal etmemesi, kuru kuruya bir özür dileme ile yetinmeyip duyduğu üzüntü ve pişmanlığı hal ve hareketleriyle ortaya koyması gerekir. Evet sevgili izleyiciler, 80. bölümü okuduk. 81. bölümde yani 90. ayetin tefsiriyle onu okuyuncaya kadar Allah'a emanet olun.